Disk birleştirme bilgisayarın performansını arttırmak için etkili çalışmalardan, etkili işlemlerden birisidir. Çünkü zamanla format atılmayan bilgisayarlarda bir süre sonra parçalanmaya başlar veriler. Nasıl ki yani örnek veriyorum, normalde zaten parçalar halinde tutulan verilerin yerleri değişmeye başlar. Şöyle düşünün, normalde işte bir veriye ulaşmak gerekirken on, on paket gerekiyor bir veriyi elde edebilmek için. Eğer bu on paketin yeri değişik olursa, farklı yerlerde olurlarsa elbette onlara ulaşmak, onları birleştirmek çok daha zor olur. İşte bu yüzden diskte de bu tip şeyler olduğu için disk birleştirme yazılımları bulunmakta. Bu veri parçacıklarını birleştirip bir bütün halinde depoluyorlar ve böylece gerektiğinde çok daha hızlı bir şekilde onlara ulaşılabiliyor. Bunu normalde ek yazılımlar bulunsa da, biraz daha profesyonel ek yazılımlar bulunsa da Windows'un da kendi araçları bulunuyor, destekliyor. Dilerseniz bunu nasıl yapacağımızı göstereyim. Başlat menüsünden aramaya disk birleştiricisi yazdığımızda zaten aracımız karşımıza geliyor. Disk birleştiricimizi dilersek bir zamanlama ayarı yaparak sürekli arka planda çalışmasını, belirli aralıklarla arka planda devreye girmesini ve diski birleştirmesini sağlayabiliriz. Aynı zamanda tüm disklerimizin, listelenen disklerimizin ne kadar parçalandığını ekranımızda görebiliyoruz. Yüzde ile belirtiyor. Genellikle yüzde onun üstünde olduğu zaman biraz daha kritik bir hal alıyor. O yüzden disk birleştirme zorunlu oluyor. Diski dilersek çözümleyebilir, inceleyebilir. Eğer e, parçalanmış halde görüyorsak zaten bize bir rapor sunuyor. Diski birleştirebiliriz. Disk birleştirme için ise disk birleştir butonunu kullanıyoruz. İlk önce disk birleştiricisi çözümlüyor. Diskin hangi parçalara, nerelere ayrıldığını e, çözümlüyor ve daha sonra da e, disk birleştirme işlemine geçiyor. Daha sonra dilersek herhangi bir bilgisayarı kapatmamız gereken durumda da işlemi sonlandırabilir ve bu işlemi daha sonra gerçekleştirebiliriz. Disk birleştiricisinin işlemi tamamlama süresi diskin parçalanma durumuna göre, yüzdesine göre uzayabiliyor ve birkaç aşamadan meydana geliyor. Eğer diskiniz çok parçalanmamışsa zaten hızlıca tamamlanacaktır. Disk birleştirme tamamlandığında zaten ilk ekrana tekrar dönüyor ve böylece siz buradan diğer disklerinizi de dilediğiniz saatte birleştirebiliyorsunuz. Ee, ve diskinizin yeni hali zaten yüzde sıfır ya da işte maksimum yüzde on olarak karşınıza gelecek. Eğer tekrar ihtiyaç duyarsanız tekrar birleştirme işlemini başlatabilirsiniz.